Kuyum Haber'den herkese merhaba. Bugün önemli bir konuyu konuşacağız. Sektörümüz için de çok önemli bir konu dört dokuz altın ve Darphane'nin bir çalışması var dört dokuz altınla ilgili. Kısa süre sonra altyapının tamamlanmasıyla birlikte dört dokuz konusunda e, Darphane'de yine bu altını kabul etmeye başlayacak. İstanbul Altın Rafinerisi, tabii özellikle altın deyince, ihracat deyince, altın ihracatı deyince aklımıza gelen ilk kuruluş ve bugün yine İstanbul Altın Rafinerisi'nin konuğuyuz. İstanbul Altın Rafinerisi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ayşen Esen'le bu önemli konuyu konuşacağız. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sektörümüz için çok önemli dört dokuz konusu. Artık firmalar da yavaş yavaş hep dört dokuz tercih etmeye başladılar. Pek çok avantajı da var. Ee, öncelikle dört dokuzu tabii bilmeyen de olabilir. Ee, belki bu konuyla ilgili teknik bilgiye sahip olmayanlar olabilir. O konuyla ilgili e, sizden biraz bilgi rica edeceğim.
Elbette bu konuda zaten ben daha çok televizyonda falan bir şeyler anlatırken e, olabildiğince halkın anlayacağı dilden anlatmaya çalışıyorum. O şekilde çok kısa bir özet geçeyim. E, biliyorsun özellikle altında e, daha çok karat bazında yirmi dört ayar altın e, bazında bir değerlendirmeden yola çıkıyoruz. on sekiz on dört şeklinde devam ediyor. yirmi dört ayar dokuz yüz doksan beş diye tanımlanan saflıktır. dokuz yüz doksan beş ne demektir? bin gram diye tanımlanan bir toplam altının içinde dokuz yüz doksan beş gramı saf altındır. Geri kalan beş gramı gümüş olabilir, bakır olabilir, farklı bir şey olabilir, metalik formda olabilir. Dolayısıyla dokuz yüz doksan beş sonuçta binde dokuz yüz doksan beş saflıkta altın olduğu anlamına gelir. Dolayısıyla da aynı şekilde dört dokuzda bunu e, anlamını e, teşkil ediyor. dokuz yüz doksan dokuz nokta dokuzu bin gramın altın. Dolayısıyla maksimum saflık gerçekten. E, beş dokuz zaten piyasalarda kullanılmaz, kullanılamaz. E, beş dokuz daha çok numune olarak laboratuvarlarda, çok özel ürünlerde, bir takım savunma sanayi gibi yerlerde çok özel durumlar için kullanılandır. Piyasada kullanılanın en yüksek saflığı dört dokuz tanımladığımız dokuz yüz doksan dokuz nokta dokuz saflıktır. Dolayısıyla da biz bununla ilgili yıllardır aslında kuyum sektöründen e, talepler geliyor ve biz de bu talepleri aslında karşılıyoruz. Sonuçta e, bir L B M A rafinerisi olarak en iyi saflıktaki malı ürettiğimiz için dokuz yüz doksan dokuz nokta dokuz saflıktaki hem külçelerimiz hem çekililerimiz aslında piyasada devam ediyor ve kuyumcular da bunu büyük memnuniyetle kullanıyorlar. Çünkü içinde tamamen saflığı belli olan bir ürün olduğu zaman bunu nasıl ayarlayacaklarını, ayarını nasıl düşüneceklerini veya yüksek ürün bir şey yaptıkları zaman nasıl kullanacaklarını çok daha kendileri belirleyebiliyorlar. Çok daha emniyetli, daha e, faydalı, kullanımı daha kolay, maliyet açısından da daha mantıklı yerlere gelen bir ürün elde ediyorlar. O yüzden talep var burada bu ürüne.
E, fakat neydi bugüne kadar? E, Darphane özellikle dokuz yüz doksan beş üzerinden hareket ettiği için dört dokuz e, tanımlamalarında bulunmadığı için e, kabul etmiyordu. E, elinde dört dokuz varken dört dokuzu dokuz doksan beşe düşürüp darphaneye öyle vermesi gerekiyordu kuyum sektörünün. Bu nedenle de hep duyuyorduk, bizden de talep ediliyordu, konuşuluyordu. E, Darphane bugün bu konuda güzel bir adım attı, iyi bir çalışma yaptı. Ee, anladığım kadarıyla kendilerinin yazılım sistemleriyle ilgili, bunun tanımlamaları ile ilgili bir altyapı çalışmalarını tamamlamak üzereler. Çünkü açıklamalarını yıl sonunda e, yazılım çalışmaları tamamlanıyor. Ocak ayı sonuna kadar inşallah e, kabule başlıyoruz diye yaptılar. Biz de mutlu olduk bundan. Sektörden gelen ce- e, taleplere de cevap verilmiş oldu. İnşallah daha iyileriyle, daha şeyleriyle devam edecektir.
Bugün düğün yapanlar yarın Katsis yapıyor.
Katsis, Katsis.
Hı. Bu da tabii sektörümüz için önemli bir gelişmeydi. E, tabii e, yastık altında altınların ekonomiye kazandırılması projesi çok önemli. E, özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız da büyük önem veriyor. Sizin de önce olduğunuz Katsis var. E, Katsis iki bin yirmi iki ile ilgili e, nasıl geçti onu da merak ediyoruz. Çünkü oldukça e, büyük bir çalışma başlatmıştınız. Hem noktaları artıyor, Katsis noktaları, A D N noktaları artıyor. Hem de bununla ilgili yaptığınız bankalarla anlaşmalar artıyor. Son durum nedir onu da sormak isterim.
E, aynen şu anda e, banka sayısı on bankaya gelmiş bulunuyor. E, dolayısıyla ilk başladığında e, devlet bankalarıyla sadece başlayan ve beş bankayla başlayan e, Katsis şu anda on bankayla devam ediyor. Büyük özel bankalarımızın da katılımıyla tüm bankalar sistemimizde görülüyor zaten. E, zaman içinde e, bu e, A D N dediğimiz altın değerleme noktası diye tanımladığımız seçkin kuyumcularımızın sayısında da artış elbette ki oluyor. Şu anda üç yüzlere doğru ilerlemekte. Burada önemli olan, hep onu söylüyorum. Yani elbette ki amacımız işte beş yüz, altı yüz, yedi yüz gibi rakamlara ile, e, ulaşmak. Ama mühim olan sadece E, kalitatif değil, kantitatif e, dengeleri de birlikte sağlamak. Çünkü sayıyı çok yapabilirsiniz ama halkın o güven faktörünü yerine getireceği en doğru yerleri seçmiş olmanız gerekiyor. Biz adım adım bu doğru seçimleri yaparak devam ediyoruz. E, bu çalışmalara çok güzel bir şey daha ekledik bu sene. Biz başından beri hep söylediğimiz önemli unsurlardan bir tanesi fiziki altın teslimiydi. Fiziki altın teslimini e, halk çok önemsiyordu. Çünkü şu oluyor, aslında hesap bir altın hesabı. Altın hesabına altınınızı koydunuz, e, daha sonra bir ihtiyacınız oldu, üç beş gram almak istediniz. Bir takım imkansızlıklardan dolayı alamayıp T L teklif ettiği zaman banka, Nihai tüketici şunu düşünüyor. Demek ki altın hesabımda aslında altın falan yok. Ben altınımı çekemiyorum. Demek ki T L'ye döndüm. Sırf bu mantıktan dolayı yastık altında tutmaya devam edip altınını bankacılık sistemine sokmayan birçok insan biliyoruz. O yüzden de biz bunun çok önemli olduğunu vurguluyorduk. Bu fiziki altın tesliminde güzel bir adım attık. Bu sene Katsis nokta com nokta tr sitesinin üzerinden istenildiğinde fiziki altın teslimini önce kargoyla ulaştıracağımız bir yöntemi başlattık. Şimdi de aynen yatırdıkları gibi artık A D N'den de çekebilecekleri bir sistemin son noktalarını tamamlamak üzereyiz. Dolayısıyla her gün yeni bir şeyler ekleniyor. Zaten sizin de bildiğiniz gibi geçtiğimiz dönem içinde e, Merkez Bankası'nın devreye soktuğu FATSİ uygulamasıyla Merkez Bankası Katsis yapılarak özellikle e, Altın Bankası hesaplarına yatırılan altınların altın hesabını FATSİ'ye geçirmek usulüyle bir katma değer elde etmesini sağladı. Bu katma değer elde etmesine de güzel bir şey getirdi. Bu fiziki olarak altın korumasıyla ilgili bir konu bu aynı zamanda. Çünkü e, FATSİ'nin yaptığı sistemde şu var. Bir yıl bankada e, altınızı tuttuğunuz zaman altın üzerinden yüzde üç size bir getiri sağlıyor. Altın üzerinden diyorum, yani bu şu demek, yüz gram yatırdıysanız bir yılın sonunda yüz üç gram olarak bankadaki hesabınız mevcut. Bunun dışında kur korumalılarla siz sisteminizi değerlendirmek istediğinizde, bankadaki hesabınızı değerlendirmek istediğinizde seçenek size kalmış. Kur korumalı eğer çok iyi bir opsiyon getiriyorsa ve siz T L'ye dönmek istiyorsanız bunu da seçebiliyorsunuz. Ama hayır, ben altınımın altın olarak kalmasını istiyorum dediğiniz zaman da yüz grama yüz üç gram şeklinde hesabınız e, Merkez Bankası'nın güvencesi altında. Dolayısıyla bütün bunlar iki bin yirmi ikide gelen ilave faydalardı sisteme. Bunlar halka daha fazla tanıtıldıkça, daha iyi görüldükçe, halk bunu güvenle test etmeye devam ettikçe büyüyerek devam edecek inşallah. Çünkü hiçbir şey bir günden yarına iki katı, üç katı, beş katı artmıyor. Güvenle otura otura, kulaktan kulağa, bilinerek, yayılarak devam ediyor. Yastık altındaki altının çıkması bugünün işi değil sadece ne. Bundan sonra üç, beş, on yıl değil, belki yüz yıl boyunca hep devam etmesi gereken bir iş. Çünkü altın her zaman hayatımızın içinde var. Her zaman bir yatırım, finansal aracı olarak hayatımızda var ve olmaya da devam edecek. Güvenli liman olmaya devam edecek. Bu nedenle de yastık altında kalmasın, ekonominin içinde çalışmaya devam etsin diyoruz. Ülkemiz için, kendimiz için, hepimiz için.
Hı hı. Efendim tabii siz daha önceki röportajlarda da hep vurguladınız. Türk halkı için de ayrı bir öneme sahip altın. Doğru. Hani bütün birikimlerini bir anlamda e, insanlar altına yatırıyorlar ve e, tabii güven konusu da çok önemli. Vurguladığınız gibi e, yavaş yavaş artık e, Türk halkı da bu sisteme e, herhalde yavaş yavaş adapte oluyor.
Kesinlikle, yani bir sene evvelki toplam işlem yapan insan sayısıyla veya toplam yapılan işlem miktarıyla kıyasladığımızda üç katı gibi bir artış var Katsis sisteminin içinde bir yıldan diğer yıla. Dolayısıyla mühim olan tonlara Konuşmak değil sadece ne? Bu teveccühü görmek, bu ilgiyi görmek, bu böyle otura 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 devam edecek. O yüzden biz e, var gücümüzle her zaman en doğruyu, en güveniliri, en e, halkın istediğine cevap verecek modeli kurmaya devam edeceğiz. O yüzden e, ben inanıyorum ki e, önümüzdeki yıllarda daha da iyi sonuçlar verecek bu Katsis sistemi.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Değerli bilgileri bizlerle paylaştınız. Söylediğimiz gibi tabii önemli projeler devam ediyor. İstanbul Altın Rafinerisi önemli çalışmalara imza atıyor. O konulardan bir tanesi Katsis'ti, diğeri de dört dokuz konusu. İki önemli konuda da İstanbul Altın Rafinerisi C E O'su ve aynı zamanda Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ayşen Esen'le değerlendirmelerde bulundu. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.